İpek'in benim şiirlerimi ezberlediğini biliyor muydun abi?
Şiirlerini bilmem ama seni çok severdi. Onu biliyorum.
Bir gün eve erken geldim. Böyle bir yaz günüydü. Fırıncı Şükrü abi vardı rahmetli, hatırlarsın. Onun bir kızı Ayperi. Onunla işte avluda oturuyorlar. İpek benim bir şiirimi okuyor ezberden ama. Dedi benim babam şair biliyor musun? Bu şiirleri babam yazdı. Hem bu dünyada kaç kişinin babası şairdir ki? Benim babam şair. Annesinden sonra bütün şiir defterlerimi yakmış abi. Avluya götürmüş yakmış. Şiirimi ezbere okuduğu yerde şiirlerimi yaktı. Benden nefret edince şiirden de nefret etmiş demek ki.
Zaman törpü gibi bir şeydir Sezai. Her şeyin üstünden geçer. Acıların üstünden geçer. Nefretlerin üstünden geçer. İnsanı değiştirir. O günlerin üstünden çok zaman geçti. İpek'i arasan, bulsan.
Ya nefreti hala yerli yerinde duruyorsa abi ne yaparım o zaman? Belki evlenmiştir, çocukları vardır belki. Mutludur. Ama hala hala nefret ediyorsa, nefret ediyorsa benden abi. Bilmiyorum ki. Bir hayalim var aslında. Başka da bir şey yok. Uzanmışım yatağıma artık. Herhalde emri hak vaki olduğunda. İpek, İpek başucuma gelse, böyle bir bardak su verse diye hayal ediyorum abi. Bu hayalim olmazsa yaşayamam ki. Efendim Korkmaz.
Abi merhabalar. Bugün saat ikide yönetim kurulu toplantısı var biliyorsun. Konular da belli.
Biliyorum, biliyorum Korkmaz. Ee, siz yapsanız bana ihtiyaç var mı?
Yani rutin yönetim kurulu toplantısı. Karşıdan ta kalkıp buralara gelemem dersen benim için fark etmez.
Korkma siz yapın ya toplantıyı. Ee, Ben gelmeyeyim, tamam mı? Sen bana sonra tutanağı, karar defterlerini falan gönder. İmzalarım ben onu, tamam mı?
Tamam abi. Anlaştık, görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin.
İşi artık böyle evden mi yönetiyorsun?
Ya şirket tasfiye sürecinde biliyorsun. Ee, gitmeme gerek kalmıyor. Çoğu zaman uzaktan kontrol ediyorum. İşte ekip de iyi.
Güzel. Yani ekibine güveniyorsan iyi.
Yani şu ana kadar böyle güvenimi sarsacak bir şey yapmadılar.
Artık tüm cephelerden saldırıya geçeceğim. Tek cephe falan değil, Korkmaz. Niye uğradığını şaşıracak. Yani ben insan gibi ayrılalım dedikçe tepeme çıkıyor.
Çok haklısın abi. Gerçekten çok doğrusun.
Çocukları da aleyhime dolduruyor. İkisi de düşman oldu bana. Ya onlar benim de çocuklarım değil mi?
Doğru, doğrudur da abi bu Elmas denen kadını nasıl bertaraf etmeyi düşünüyorsun?
O Elmas denen kadını paraya boğsam iki dakikada yanıma geçer ama... elin kadınına niye para vereyim?
Çok doğru abi. Gir.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Babanla Sezai tanıştırmıştı beni. Ondan sonra iş yapmaya başladık işte. Nasıl? Sağlığı iyi mi?
Çok şükür abi. Torunlar falan işte.
Torunlar falan. Çocuk vardı değil mi sende iki tane?
İki tane ellerinden öper abi. Üçüncüyü bekliyoruz. Ee, bu hayat gailesi. Her şey onlar için. Değil mi ama?
Haklısın. Her şey onlar için.
Sezai, ben senin izin olmadan seninle ilgili bir şey yaptım. Ee, şeyi hatırlıyor musun? Bizim sınıf arkadaşımız vardı, Namık. Hani o da şairdi.
Aha.
O şimdi e, Kanada'da, konsoloslukta iyi bir mevkide. Senin adına bir şey istemiştim de. E,
Sen oku Güzide. Neyse o.
Tamam. Merhaba Güzide Hanım. Mailiniz beni çok şaşırttı. Evet, ben Ali Sezai Okuyan'ın kızıyım. Babamla uzun süredir görüşmüyorum. Umarım sağlığı iyidir. Bana yazma nedeninizi öğrenirsem memnun olurum. İyi günler. İpek Carter.
Evet. Abi sen de şu dosyalara bir göz at istersen.
İhracat belgesi değil mi? Güzel. Mal Brüksel'e gidiyor değil mi Korkmaz?
Aynen öyle abi. Direkt Interpol'ün kucağına veriyoruz.
Güzel.
Sezai. Sevinmedin mi Allah aşkına? İpek yazmış.
Güzide hala nefret ediyor benden bu kız.
Hayır.
İpek'in nefreti yerli yerinde duruyor.
Burada öyle bir şey yok.
Ama görmüyor musun ifadesini? Sağlığı yerindedir umarım diyor. Yani sadece sağ mıyım ölü müyüm onu merak etmiş.
Ay yapma Sezai. Yaşayıp yaşamadığını öğrenmesi bu çağda iki saniye sürer. İnternete yazar öğrenir. Burada çok incelikli bir şey var. Umutlu bir şey bu. Seni merak ediyor, iletişim kurmaya çalışıyor.